اِذَا كَانَ يَوْمُ الْقِيَامَةَ umira, Kıyamet günü olduğu zaman emrolunur. vali. Biz hadisleri okuyacağız. Herkesime hitap ediyoruz biz. Hedefimiz falan grup falan sınıf falan şahıs değil. Asla değil. Peygamber'in hadislerini size duyurmaya çalışıyoruz. Ve elimizden geldiği kadar açıklamaya çalışıyoruz. Kıyamet günü vali durdurulur. Allah meleklerine emreder. Vali, yani icarici demek. Veliye, vali. Halkın işlerini geruhte eden, üzerine alan kimse. Sen, Arapça zaten vali, Arapçadır. Bu muhtar da olur. Ev reisi de olur. O da validir, evinin valisidir. Belde valisi, belde yani Müslümanların işini üstüne, omuzuna alan, sorumlu olan kişiye emrul nur ve feyu kafu ala cisri cehennem. Cehennem köprüsünden söz ettik. Ayette var dedik. Cehennem köprüsünden geçecek Müslüman adam durdurulur. Evet. Cehennem üzerine kurulan Sırat denilen köprüye fe'murullahul cisra Allah köprüye emreder. Evet. Melekler vasıtasıyla veya cehennemin zebanileri vasıtasıyla veya bir var vasıtatın doğrudan doğruya emrde edebilir. fe tafidu intifaba. Öyle bir sarsılır ki köprü. Zelzere de görüyorsunuz değil mi? Böyle bir müddet arabalar deviriyor. Evde bunun delilini zelzele bölgesinde olduğumuz için aşağı yukarı hepimiz biliyoruz öyle bir sarsılır ki cehen, şey, köprü müthiş bir sarsıntıyla sarsılır. Feyezülü küllü uzun min öyle bir sarsılır ki zaten ateş kaynayıp duru altında. o sarsında nereye gidecek herif? Uzuvları kopar yerinden dökülür birer birer. O kadar müthiş sarsılır. Değil mi efendim? Şimdi elinize ağır bir şey alın. Son derece hızlandırınız kolunuzu. Buradan kopar bu. Kaslar tutamaz. Çeker gider. Öyle bir müthiş bir sarsıntıya uğradığı zaman olabilir şeyler bunlar. Fe küllü min vücuttaki yerinden her uzu böyle parçalanır, dökülür, gider. Fe cehenneme udvan udvan parça parça cehenneme. Altı cehennem zaten. Dökülür. Düşer. Evet. Aman yarabbim. Evet. Şimdi Hazreti Ömer bunları bilen insan, bunları düşünen, biz de bunları inanıyoruz da inkar deniyor. yok. Ama hiç aklımıza gelmiyor. O her an bunu düşünüyor. Onun için diyormuş ki اِنْنُمْ ve لَوْضَيَّ عَنَّ nefsi. Geceleyin uyusam nasıl Allah affettireceğim günahlarımı, kusurları nasıl öttüreceğim kendim gideceğim gürültüye. Ve innumtu nehara Gündüz uyusam halifeyim. Devlet, Müslümanların işi kalacak. Gece uyusam kendim gideceğim güme. Gündüz uyusam halk gidecek güme. Fe bin nevmi beyni Gece uyuyamam, gündüz uyuyamam. Nasıl uyunabilir? Hiç uyumazmış. Halife. Evet herkes memurlar gidiyor işine. Baş, devlet başkanı, bütün memurların başı. Herkes gitti diye görevi bitti. Nöbetçiler var. Gündüz kadar memur kalmıyor tabii. Yüz memur gidiyor, bir tek kişi kalıyor. O da uyuyor mu ne yapıyor? Devlet ise uyumuyor. Kontrol ediyor. Bakmış ki dışarıdan uzaklardan bir kervan gelmiş. O zaman ticari işler ancak Mekke'de, Medine'de şimdilik gibi gelir yok. Şam tarafından, diğer yerlerden hurma götürüyorlar, değiştiriyorlar, onunla geçiniyorlar. Baya yüklü bir kervan gelmiş. E gece yarısı gürültü yapıp da milleti rahatsız etmeyelim diye Medine'nin kenarına, meydana zaten yorgun hepsi. Yatmışlar, nöbetçi de uyumuş, hepsi uyumuşlar, malları meydanda. Hırsız gelip çalabilir. Her devirde imtihan hırsız var. Sabaha kadar nübet tutmuş. Mallarını beklemiş. Demişler halife hazretler bu ne? E demiş siz uyuyorsunuz. Benim geldiğimi bile göremediniz. Çok yorgun argın. Bana o kadar gayret ettiniz. Bir ay iki ay koştunuz. Bunu kazanmak için çalınırsa diye o zaman ben sorumlu olurum diye ben sabaha kadar ayakta nöbet tutmuş beklemiş. Ömer. Ne diyor? Gece uyusam diyor, kendim ibadet edemem. Gündüz uyusam vatandaşın işi kalır. Ömer'e uyku haram diyor. Nereden uyusun Ömer? Hakikaten hiç uyumazmış. Bir gece dolaşırken yine teptil kıyafet dolaşıyor. Görevler görevini yerine getiriyor mu? Bir asayiş berkemal mi filan diye. Adam pencereleri kopatmış, kapısını kilitlemiş. Evinin içinde şarkı söylüyor adam dinlemiş onu arada şaraptan da bahsediyor çekiyor kafayı adam şarabın verdiği şeyle de neşelenmiş şaraptan bahsediyor sen ne güzelmişsin falan diye öyle deyince hemen kapıyı bakmış kapı kilitli avludan atladığı gibi eve gitmiş bir tekme vurmuş girmiş sofra da herif de içiyor Allah'ın düşmanı demiş. Şimdi kim kurtaracak beni senin benim elimden seni? Demiş dur bakalım halife hazretleri. Evet bu bir suç. Ben biliyorum bunun haram olduğunu ama bir suç işliyorum. Sen demiş kaç suç işledin? Ne işledim demiş. Ben demiş milletin işini göreyim diye. Seni bu haramdan kurtarayım diye dolaşıyorum. Demiş Allah ne dedi? Ve la Elin ayıbını araştırmadın dedi. Ben evimi kapattım, perdeleri indirdim. Evin içinde demiş, içiyorum. Sen casusluk yapmasan benim burada içtiğimi göremezdin, bilemezdin. Bir bu emri çiğnedin. Ve tül buyute min Evlere kapılarından girin dedin. Sen duvardan atladın girdin. İki suç. Bir de La tadkhulu buyutan gayra buyutikum hatta tastanisu ve tusallimu ala Başkasının evine girerken kapıyı çalın, haber verin, izin isteyin dedin. Sen hiç izin filan istemeden kapıyı kırdın, girdin. Demiş, beni affeder misin? Hakkın helal eder misin? Elini öpeyim. <laughs> o hiddetli Ömer bunları söyleyince yalvarmış ona. O da demiş ki, kırmış şişeyi. Yahu benim yaptığım da doğru değil. Ben de tevbe ediyorum işte. <laughs> tevbe ediyorum işte. Evet. Bu Müslümanlar, başındaki idareciler böyle. Böyle idareci korktuğu için işte böyle. Gece gündüz uyumuyor. Eyvah! Her şeyi benden soracaklar, değil mi? Dizle kenarında aşırsalar bir koyunu gelip sorarlar Ömer'den onu. Mehmet Akif merhum bahsetmiyor mu? Yani idareci olma. Validen sezdildi ya. İdareci olmak bu kadar sorumlu. E ben görevi yaptım tayin ettim. E, tayin etmek güzel de tamam da. Bir de çalışıyorum çalışmıyorum. Yine sana soracak Allah. Yine sana yani idarecilik bu kadar zor bir iş. Şimdi ya o zaman kimse idarecilik yapmasın mı hocam? Yok canım öyle bir şey söylemedik. Hazreti Ömer idareci dedik bak. Kur'an'da övülüyor. Ebu Bekir de devlet reisiydi. Peygamberimiz de devlet reisiydi. Evet. Dikkat ettin mi? Tabii mahşer gününde herkes sıkıntıda, bunalımda iken yedi kişi diyor arşın gölgesinde ferah, fahur, safa sürerler. İmamın adilün. Adaletli, sorumluluk duygusuyla hareket edip adaletli hareket eden idareci, devlet reisi başta bütün memurlar. Tabii aile reisi de idarecidir, evinin idarecisidir. O Dikkat ettiyse, o zaman hiç ona sıkıntı yok. Öyle olmak için de, yanlış yapıyor muyum acaba, filan diye durmadan hesap edeceksin, durmadan hesap edeceksin. Şimdi gelelim hadisimize. Evet, bu vali cehennem köprüsüne Cenab-ı emreder geçerken salla deriz, öyle bir sarsılırız ki her bir uzvu yerinden kopar, cehenneme düşer. Sonra azama ila Sonra Cenab-ı Hak gene bu uzuvları müşeyyetçik ki cenneti cehenneme sokacak. Bu daha önceki olay. emreder kemikleri etler kaynaşır. Sonra yeseluhu ona sorar. Fe in kana lillahi muti'an eğer adaletli halkın menfaatini, çıkarını gözetmiş, uykusunu terk etmiş, gece gündüz çalışmışsa evet ictebezehu evet Cenab-ı Hak onu kabul eder faatahu kifleyni minel ecri ona iki ecir verir iki nasip verir iki ecir bir kendi şahsı adına verir bir de vatandaşın iyiliğini sağladığı için iki ecir verir ve asiyen amma halkı aldatmışsa, hıyanet etmişse, onların yararına çalışmamışsa, cebini doldurmaya çalışmış, kendi zevki sefasına dalmış, bana ne demişse, harafe bihil cizr, fehuve ila cehenneme seb'ine harifen, köprü yıkılır ve adam, o idareci, 70 yıl cehennemin dibine düşer diyor, sarkar gider 70 yıl evet bu son derece düşünülmesi gereken bir şeydir evet bu hepimizin kulağını küpe etmemiz gereken neden yani biz evet bakan değiliz reis değiliz ne bileyim şu deyiz bu deyiz yo bunun için sen de giriyorsun. Neden? Hanımın var. Çocukların var. Evreysin. Bir işsin yine bak. Küllüküm ra'in. Her biriniz idarecisiniz. Ve külüküm mes'ulün an raiyeti, Güttüğünüzden sorumlusunuz. Onun için hanımını soracaklar. Evladını soracaklar. Bundan kurtuluş yok. Hepimiz idareciyiz. Bugün sen oğlansın, yarın baba olacaksın. Bugün sen kızsın, yarın anne olacaksın. Gene reis olacaksın. Yani hepimiz bu hadisi düşünerekten iyi bilmeliyiz, bildiğimizi uygulamalı. Ebedi alem gözümüzün önüne getirerekten vel tanzur li Evet. Yarın için ne hazırladığına bak diyor Kur'an'da. Evet öyle la tulikum amwalukum malınız evladınız şununuz dünyalıklarınız sizi Allah'tan Allah ibadetten zikirden alıkoymasın eee velen yuahrilla geldi mi bir saniye bile geciktirilmeyecek o zaman diyeceksiniz e, bir göre döndür de, de. E, ne güzel insan olacağım ne güzel müslüman olacağım Bunlar olmayacak şeyler. Şimdiden uyarıyor. Kur'an'da ayetler var. Bunları, bu hadisleri düşünerekten düzgün hareket etmeye gayret edeceğiz. Gayret edeceğiz. Şimdi bu kadar sıkı hadisleri okuduk. Bir hadis daha okuyacağım size. E, bu korkulu hadislerden sonra bir de güzel, müjdeli hadis. Gümüşhaneli Hazretleri böyle bir korkutuyor. Okuduğum hadisi toparani Asım bin Süfyan'dan e ee, naptımış? E kana yawmul kıyame nada munadin min min il arş. Kıyamet günü şimdi yukarıdaki sahnelere okuduk. E ee, kıyamet günü arşın merkezinden denlerinden bir dellal bir bağıran şöyle bağırır. Hal ale yukumanna alafuna min el-külefâ. Benim halifelerimden Affedenler Kalksınlar ayağa Mahşerde Şuraya toplansınlar ile akramil cezai Evet En güzel mükafata Erişmek için Benim halifem olan O affediciler kalksın ayağa Toplansın şuraya Fela yakumu illa men afa Kimse kalkmaz Ancak Affedenler kalkar. Yani din kardeşini bir günahından dolayı davacı olmamış, vazgeçtim demiş. Affetmiş. Vazgeçmiş. Afukar kimseler kalkarlar. insanları hatalarından dolayı dava etmemiş. Vazgeçtim demiş. Vazgeçtim demiş. İşte onların affetmesine karşılık Cenab-ı Hak da onlara bu şerefi veriyor. Herkes müthiş sıkıntıda korku içinde kıvranırken benim halifelerim kalsın ayağa. Kimse kalkmaz ancak affedenler kalkar diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet affetmek bir kötülük yaptı mı bir insan o kötülüğe karşı senin de hakkın aynı kötülükle cevap vermek. Adalet budur ve cezao seyyat seyyatun misluha sana bir kötülük mesela bir tokat vurdu adam sana bu bir kötülüktür onun karşılığı hakkın bir tokatla onun vurmasıdır ama bunu kadıya şikayet edeceksin hakime o diyecek vur bir tokat misal veriyorum malını aldı öde diyecek malını öde diyecek hani adalet budur malını elinden almak tabii bu da bir can sıkan şeydir. Ama vazgeçtim ya. Başver. Ben davacı değilim demişse, affetmişse bir insan işte bu müjdeye erecek benim halifelerim. Çünkü her gün şu anda bile İstanbul'umuzda bile, herhangi şehrimizde bile Allah korusun. Ne Allah'a küfredenler var. Peygamber'e ne küfredenler var. Ne zulmedenler var, ne taşkınlık edenler var. Cenab-ı Hak yine taş yağdırmıyor görüyorsun. <laughs> taş yağdırmıyor. Yine gü güneşini veriyor, ayını veriyor. Allah ne kadar af yukar. Böyle hakkı olduğu halde aramayıp da affedenler Allah'a bu yönde benzemiş oluyor. Halifelerim diyor onun için. Benim halifelerim ayağa kalksın. Kimmiş o? Sadece hakkı olduğu halde davacı olmayan vazgeçtim deyip müminleri müminleri affedenler, müminleri affedenler böyle olsa mahkemeler boş kalır değil mi? Ama şimdi gidin binlerce dosya var. Komşum rahatsız etti, komşum hakaret etti, kavga etti falan filan. Ya insanız tabii. Yapmamamız lazım. Yaparsa işte görüyorsunuz ne kadar akıbetleri bahşerde. Ama yaptık. Sen de oralı olma canım. Sen de vazgeçiver, affediver. O da insan, sen de insansın. Yanılmayan bir Allah. Afikar olmak da böyle muazzam bir e, Cenab-ı Hakk'ın ikramına sebep oluyor. Allah'ın halifesi olarak mahşer sıkıntılarından kurtuluyor ve cenneti alaya giriyor. İmran bin Hüseyin'den nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. Şefaatlerine bizi nail eylesin inşallah.